Efendim burası Afganistan, Cevizcan vilayetinin Hocaduku ilçesinin Surhu köyünde Abdurrahman Baylar ve merhume Saadet Baylar'ın ismini oldu. Külliyemizin, medresemizin su kuyusunu ve şadırvanın temelini atıyoruz.
Elhamdülillah Abdurrahman Baylar ve merhume Saadet Baylar'ın ismi olan külliyemizi açmak nasip oldu. Allah-u Teala hayırlı ve mübarek eylesin. Abdurrahman Baylar ve merhume Saadet Baylar'ın ismini olan külliyemizin şadırvanını merhume Saadet Baylar ve Abdurrahman Baylar'dan Allah razı olsun. Allah su gibi aziz etsin efendim. Bu şekilde mermer taşlarımıza siz değerli bakçılarımız isimlerini yazdırarak dualar ediyoruz. İhlas Vakfı olarak Abdurrahman Baylar ve merhume Saadet Baylar'ın ismini olan külliyemizde iki tane ayak yol yaptık. Bu şekilde de külliyemizin önüne mermer taşımıza güzel şekilde yapıştırdık. Allah razı olsun. Al abi. Al abi. Merhum Abdurrahman. Şimdi de dünyalar güzeli ablalarımıza Kur'an-ı Kerimlerimizi hediye edeceğiz. Allah-u Teala siz değerli başlarımızdan emeği geçenlerden sebep olanlardan razı olsun. Bu külliyemizin yakında olan Abdurrahman Baylar ve merhume Saadet Baylar'ın ruhlarına hediye eylesin, vasıl eyle ya Rabbi. Abdurrahman Baylar'dan özün razı ol ya Rabbi. Merhume Saadet Baylar'ın kabirlerini pür nur, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Yemeklerimizi hazırladık. Gelen misafir ve talabalarımıza, öğrencilerimize, ihtiyaç sahibi ailelerine inşallah yemeklerimizi yedireceğiz. Şu anda talabalarımıza yemek yedireceğiz. Bu şekilde arkadaşlarımız yemeklerini götürüyorlar.